Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte avda bulduğum arabaları inceleyeceğiz. Şimdi olay çok garip gerçekleşti. Biz babamla berbere gidiyorduk. Karşımızda da işte Tolstoy var. Babam dedi ki Tolstoy'a uğrayalım bir. Ben de tamam dedim hiç tereddüt etmeden. Sonra tabii biz orada aldık zehri. Rally Racer setini aldık. Bir tane Pontiac GTO Jojo aldık. Babam bu Lancia'yı beğendi. Ben de bu kara borsa güzeli Supra'lı setimizi aldık. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle Rally Racer setini inceleyelim. Evet, setimizin ilk arabası Audi Quattro. Allah. Karşınızda Audi Quattro. Alıştığımız o rally desenli ön detayları var. Quattro plakası var. Yan detayları da güzel olmuş. Burada Michelin adam bize selam veriyor. Jantları yakışmış. Arka detayları var. Tabii ki de bunlar, tekrarlıyorum, bir uzun kartta olması gereken şeyler. Yani bu arada altını da göstereyim. Altı detaysız. Yani güzel bir rally modeli. Rally deyince akla gelen arabalardan. İkinci arabamız Honda S800 Racing Course. Racing Course deyince aklıma şey geliyor ya. Oğuz ve Öfkeli seti. Acura'lı, Honda'lı. Honda S800. Bunu zamanında TH olarak görmüştük turuncu renkte. Ve uzun kart olarak Rally Racer setinde de gördük. Ön detayları var. Şurada turuncumsu çakarımsı şeyler var. Yanı böyle ufak bir eski retro Castrol logosu var. Jantları yani bilmiyorum, jantları o kadar hoşuma gitmedi. Yanda Honda logosu. Arkası bu şekilde. Biraz ağır gibi araba. Ha, bu arada altı da böyle. Bunlar detaysız. Yani ortalama bir uzun kart. Evet, setimizin üçüncü arabası Ford Escort RS200. Bende bunun regular var 2023 bilmem ne case'inden. Unuttum hangi case. Evet, mavi renkte güzel bir Escort. Ön detayları var, logosu var. Altı beyaz. Yanı bu şekil, rengi simli. 2 numaralı Bilstein ve Motul stickerları yandan selam veriyor. Arkada plaka detayı var. Stopları yapılmış. Burada bir tane Ford şeridi var.
Gene altı böyle detaysız bembeyaz. Jantları da o dönemin. Güzel. Normal bir rally arabası. Setimizin dördüncü arabası Datsun 510. Bunu Japon setinde görmüştük. Ve rally setinde de gene karşımıza geldi Datsun. Yani gene detayları var. Arkalı önlü. Yanı böyle tam rally havası ve yarış havası veriyor. Jantları da gene rally jantı. Bu arada bir Audi Quattro'da var. Bir de bunda var o jant. Altı da böyle şurada ufak bir detaylar var yani. Yani şey setinden bildiğimiz için, Japon setinden bildiğimiz için az çok uzatmaya gerek yok. Bir dekal basmışlar, bir de jant değiştirmişler. Setimizin 5. arabası Lancia Rally Rally 037. Olur bu arada setimizin metal arabası bu. Ön detayları var. Ufacık Lancia logosuna kadar yapılmış da bu kamera çok kötü gösteriyor ya. Üstü turuncu, Lancia logosu. Yanı böyle, jantları güzel, o dönemin jantları. Burada Hella etiketi var. Lancia logosu, Brembo, Sparco stickerları da selam veriyor. 218 numara. Arkası da böyle tampon çıkık. İçi de böyle motor detayı var. Altı da yani aman aman. O kadar şey değil. Evet, Rally Racer setini bitirdik. Bana göre güzel bir set. Zaten retro rally arabalarını seviyorum ve bence bu set alınabilir. Neyse, öbür arabamız gelsin. Evet, Pontiac GTO Judge. Hoppa. Yeşil renkte ön detayları var. Yanı böyle o dönemin jantları. Burada okuyamadığım bir sticker var. Arkası böyle, okuyamadığım sticker burada. Ama spoiler biraz yakışmamış gibi ya. Neyse. Altında şanzıman bize selam veriyor. Yani o kadar detaylı bir altı yok. Ama güzel bir model. Beğenildi. Evet, öbür arabamız. Allah, kamera yamuldu. Lancia Delta Integrale. Bunu babam beğendi. Ben de beğeniyorum şahsen. O kadar kötü bir model değil. Ön detayları var, arka detayları var ve zaten premium'da olması gereken şeyler bunlar. Jantlar vazgeçilmez. 10 spoke jant. Rengi kırmızı. Lancia'nın gördüğümüz renkleri. Altı da böyle detaysız. Yani uzatacak bir şey yok. Evet, kara borsa güzelimiz gelsin o zaman. Kara borsa güzeli ikinci set gelsin o zaman. Şimdi açmıyorum diye kara borsacı derler. Aldım diye supracı bebe derler. Derler de derler yani, bitmez bunlar. Önce Toyota 2000 GT ile başlayalım. Ayna detayları var. Güzel bu detay.
Arkası böyle. Şurada bir ufak kurbağa far var. Burada açık far var. Jantları da o dönemin jantları gene. Belirtmeye de gerek yok zaten. Normal bir premium. Ama bir dakika ya. Bak burada jantı gri. Bu resimde beyaz. Bu bana birini hatırlatıyor. Yani biliyorsunuzdur ki. Toyota Supra. Aynaları yok. Buradan yani puan kırdım. 33 kırmızı. Bu arada bu da 23 mavi. Spoiler'ı var. Arka detayları var. Plakası var. Ön detayları var. Alıştığımız premium. Jantları tam bir Toyota Supra jantı. Altları da böyle arabalarımızın. Evet. Videonun sonuna geldik kısacası. Bence arabalar gayet güzel. Peki benim bu videoda en çok beğendiğim arabalar hangileri dersiniz? Bu Lancia, bu Audi, bir de bu Supra. Tabii en çok beğendiklerim bunlar yani. Öbürlerini de beğeniyorum. Haksızlık olmasın yani onlara. Neyse, uzatmadan videoyu bitirelim. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bir tane Lego Speed Champions Ferrari aldık, babamla yaparız. Bende Red Bull'lusu vardı. Neyse. Allah! Anam. Ay telefon düşüyordu. Uzatmadan artık videoyu bitirelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.